Bir saat, bir saat sonra nasip olursa.
Allah Allah Allah.
Abi alamayacağız şimdi zor yiyorsunuz.
Bak böyle bir şey yok.
Şöyle kemikli parça oldu. Ayarlayacağım ben bir saniye. Hadi
O ne abim?
Ama bu boşluk kısmı yani kabuğun altındaki boşluk kısmımız.
Boşluk.
Aynen bunu kemikli bırak veriyor şöyle.
Boşluğuma denk geldi.
Aynen şöyle ekmeklerini
Yağlayıp üstüne.
Aynen.
Tabii.
Evet.
Bayılmayın.
O da önemli.
Bunu yerken bayılmayın.
Abi 112 arar mısınız?
Önceden gelsin kapıda beklesin.
Gurme gözlük geldi bayıldı diye daha çok izleniriz.
Ya senin ya.
Bir dakika dur, ekmek
Bir dakika, bir dakika. Ekmeği oradan yağladı senin telefonun.
Tam bunları
Allah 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 Allah.
Oy.
Hemen kızarmış yağ koyacağız üzerine. Şöyle kızarmış yağ. Şöyle bırakıyoruz.
Ben bunu yedikten sonra İzmir'e dönebilirim ha. Tamam yeter.
1 kilo mu bu?
Tabii.
1 kilo.
1 kilo.
Ne kadar şu anda kilosu?
2500 lira.
2500 lira. Gayet güzel.
2500 TL 1 kilo.